Evet, hepiniz <laughs>
<laughs>
hoş geldiniz. Bugün çok özel bir bölüm çekiyoruz. İstanbul'da <laughs> güzel, hazırı kazandım. İstanbul'un ilk nalburiyesini açan Fatih Yılmaz bizimle birlikte. Sevgili Fatih, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu nalburiye ile ilgili çok soru var.
Evet.
Hangi çiviyle hangi çekiç, bunlar önemli.
70'lerde ambargo olduğunda çivi bulamıyorduk.
Ya ama sen getiriyordun gizli yollardan anladığım kadarıyla.
Ya. Evet, evet, evet.
Evet, Fatih de burada. Fiş eklediğimize göre, fiş dediğimize göre eBay'den 70'lerde.
eBay'den alıyorduk. eBay'den tabii. PayPal çok sıkıntıydı mesela.
PayPal.
Hala sıkıntı.
O zamanlar PayPal deniyordu değil mi? Ondan sonra PayPal denmeye başlandı.
Evet. Tabii canım PayPal. Bu ne PayPal'lık? Bu ne pespayelik?
<laughs> Öyle dediler. Sonra yasakladılar zaten.
Tabii canım yasakladılar.
Yanlış söylediğimiz için, PayPal diyemediğimiz için.
Evet. PRS.
PRS. Gerçekten mi? Hiç sevmem biliyor musun?
Gerçekten abi. Nesini sevmiyorsun?
Tipini.
Şimdi bak.
Gerçekten tipini sevmem abi. <laughs>
<laughs>
Kanka en güzel, en iyi gitar PRS zaten.
PRS'in garip tarafı ne var biliyor musun? Ne Strat ne Les Paul. Ne et ne balık. Tamam mı? Ne tatlı ne tuzlu. Ne ekşi ne acı. Tel boyları tam ikisinin arası. Ne 24.70 işte ne 25 buçuk ne 24.75.
Buçuk. Düzeltiyorum ama sanki o bilemedi.
Ne hatır abi bilemiyorum ben.
Bilemedi. Ben hemen şey yapayım dedim.
Evet ben.
Artı sen gerçi headless yapıyorsun. Senin umurunda değildir.
Abi bunda değil.
3,5.
Bu PRS kaç? 25 miydi? 25.1 miydi?
25 gibi bir şey de öyle biliyorum.
İkisini bir Strat bir Les Paul toplanır, ikiye bölünür, ortaya PRS elde edilir. Tel boyunda.
Gerçekten bu PRS sever miyim yani?
Aşağı yukarı öyle.
Böyle iyi bir, benim standartlarıma uygun bir modelini alsam.
Bak Strat'ta genelde böyle ne yaparsan hep o ince miteli biraz sert gelir.
Hı hı. <laughs>
Evet desene, onaylasana ya bir şey.
Tamam, evet dedim ama ben de senden çok güldüm ya. Böyle bir anlamsız bir gülme oldu.
Onun dışında o dirilik, onun dışında o diriliği güzeldir Strat'ın.
Tamam.
Les Paul'de de tel boyu kısadır, o telin bir rahatlığı var.
Hı hı.
Şimdi insanlar onu seviyor ama Strat'ın tüfekliğini de seviyorlar.
Evet.
Gibson için tüfek diyemezsin. Bak bir de çok ilginç bir şey var. Sahnede çalan gitaristleri düşün. Bir adam devamlı Strat çalsa hiç göze batmaz, tamam mı? Ama böyle arada böyle ağır baba olup da Strat çalan kimse de yok. Les Paul çalan adamı alıp böyle devamlı takır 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 brrrr böyle ajilte yaptığını göremezsin. Les Paul çalan adam ağır çalar böyle. Ağır. Babadır böyle. Baba çalar. O rahatlıktan geliyor. Strat çalan adam biraz böyle bir arızadır, rahatsızdır.
Slash çok baba baba mı çalıyor şimdi? Piyanonun üzerinde çaldı herif.
No. Abi şimdi Slash'in çaldığı Gibson değil.
Oho, başka yerlere gidiyorsun şimdi.
Oraya girersek iş şey yapar.
<laughs> Güzelmiş.
Heh. Ekrana Gibson giriyor değil mi? Gibson gitsin abi.
Slash'ın gitarının üstündeki o Gibson yazısını bir söküyorsun, Ibanez yazıyor değil mi orada? <laughs>
<laughs> Gax 30.
GRG 170 yazıyor orada.
Aç abi.
Bolton mu açayım?
PRS gitara gir.
<laughs> Hiç bilmiyormuşum değil mi? Nasıl yazılıyor abi? PRS mi?
PR.
Ya adam kendi isminin baş harflerini koymuş ya. Böyle bir markanın nesini
Fender'in kelime anlamını biliyor musun? Fender çamurluk demek abi.
biliyorum, evet.
Ha, ha.
Fender, araba şeyi.
Yani nihayetinde ismin bir önemi yok. İsim önemli değil. Biz de kendi markamızın ismini koyarken.
İsim önemli değil ama yani bir de bu firmanın bu şeyi abimiz hayatta bir de yani.
Evet abi.
Düşünsene her sabah işe gidiyorsun.
Hı hı.
Büyük bir fabrikaya giriyorsun.
Hı hı.
Fabrikada Gonenc Kayaalti yazıyor. GK Guitars diye.
Hı hı.
Ya çok, çok saçma, ciddi bir ego problemi değil midir bu yani?
Yani YouTube kanalında ben çalışıyorum. <laughs> Herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
<laughs>
O başka o başka ama bu kişisel bir şey değil ki bu. Belli ki bu soruyu ona sormam lazım.
Bana zihninde Gonenc Kayaalti yaşıyor mu?
Sana niye soruyorum ki?
Ben de onu diyecektim. Bana sorma yani.
Neyse geçtim.
Gitarlar.
Gitar ama gitarlarda bolt on hadi.
Üf. Gözüm kamaştı ya.
Tremololu. Hangisini açayım? Mavi, mavi var, sarı var, kırmızı var. Bu kadar da ayıyım. Oo, silversky'a geldi. Bak Strat işte.
Ya bir şey diyeceğim, sen PRS'sin. PRS'sin ve yapabildiğin gitar Strat bu mu? Son çıkan yeni modeli Strat bu mu?
Ve 2 sene uğraşmışlar.
Ben utanırım. <laughs> İki sene uğraşmışlar niye? Oradaki tremolo katını, ay tremolo diyorum, özür dilerim.
Alt boynuz katı.
Elin konfor katını önden yapmak için mi?
Evet abi bu.
Abi çok iyi bir şey değil mi? Bayrampaşa'ya gidiyorsun.
Bir de pardon kuş koymuşlar.
Orada
Kuş var üzerinde.
makine çizimciler var, tamam mı? Ya 20 liraya falan yaptırırsın orayı.
Yapıyorlar, para almıyorlar değil mi?
Çok ince detay söyleyeyim mi? 2 yıllık araştırmanın sonunda yaptığı şeyi.
Nedir?
Strat.
Headstock şekli ters. Fa majörü basarken rahat oluyormuş. Öyle diyor.
Headstock şekli ters.
Gitarı düşün. Fa majörü basıyorsun.
Hı.
Şurası headstock'a geliyor normal dizaynda. Headstock'unda onu <laughs> ters çevirmişler. 2 yıl sonra bunu bulmuşlar.
Tamamen aynı fikirdeyim.
Nefes veremedim ya. Aldım ama. Evet peki o zaman.
Yani şöyle bir şeyi ben çıkarmam abi. Utanırım yani.
Tamam peki ben neyisini seveceğim abi?
Ama bir şey diyeyim mi? Sen kocaman...
Cevap ver, asla cevap vermiyor.
Ne?
Gömelim ama överek başladın.
Gömelim ya, gömelim ya abi, gömelim.
Sen dedin PRS olursa.
Abi PRS'in bir çizgisi var. Strat değil. Strat alacaksam Fender alırım abi.
Tamam bakmıyorum o zaman. Silversky falan geçtim abi.
Aynen öyle.
Ali Yasin Eser'e sormam lazım benim. Ne alırım ben diye.
Ne kadar Silver Sky'ın fiyatı?
Fiyatını bilmiyorum abi. Çok da umurumda değil ya.
Ne kadar abi Silversky?
2100 mü 2500 öyle bir şeyler.
Değildir ya.
Custom 24 mü? Al açtım Custom 24. 5 yol switch'li, 2 humbucker'lı.
30.
34 bin lira mı?
Ha. Silversky 34 bin lira.
John Mayer'e vereyim 34 bin lira. Başka gitar firmasıyla anlaştım ya.
Kabul etmesin mi, değil mi?
Ve kabul etmesin.
<laughs>
<laughs> Senin paran bende 3000 dolar ediyor falan desin.
Aşağılasın köpek kesin.
<laughs> Karnıma vursun, küpek diye vursun karnıma.
<laughs>
2 humbucker'lı Custom 24 diye bir şey.
Evet abi. Evet abi.
Tremolomsu bir şey var.
Custom 24, 24 telli PRS'in güzel modellerinden biri.
Her şeyi başlatan demişler.
Ne Strat ne Les Paul. Tel boyu arada iki humbucker. Öte yandan tremolosu var. Öte yandan archtop bilmem ne. Hani ya çok kararsız şey gibi böyle, anladın mı? Kısırın yanına profiterol koyup onun yanına patlıcan salatası.
Kısırın yanına değil mi?
Evet, kısırın yanına.
Evet. Kek soğanlı böreğin kenarından doyan.
<laughs> Evet, yani tatlı bir şey yerken ağzına kavrulmuş soğan geliyor ya.
<laughs>
Onun gibi bir şey yani PRS. Ama şöyle bir şey var. PRS CHP gibi ikinciliğini garanti etmiş ya. Bak adam Strat alacak. Ulan Strat mı alsam, sonra bakıyor.
Muhalefet olmak daha yararlı değil mi?
Evet abi, her zaman ikincisin. Birinci hep değişiyor ama ikinci sabit.
Aynen.
Hep şey figürlü tap kullanıyorsun.
Ha böyle bir şey var bir de değil mi bunun? Yani bu firma işçiliğiyle falan mı çok önde?
Evet abi.
Ben gerçekten bu arada PRS'in tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum.
Abi
Yani bu marka niye var ve niye seviliyor anlamıyorum gerçekten. Yani şekli mi çok güzel değil. Çünkü ikisinden de öyleler var. Sap kafası Les Paul, gövdesi Strat gibi falan bir acayip.
kişisel görüşüm şu.
Kuşlar falan çok saçma bence.
Kişisel görüşüm şu. Abi Strat mı Les Paul mu diye arada kalan adamları cımbızlamak için. Başka hiçbir şey değil ya. Kişisel görüşüm. Kimseyi bağlamaz.
Gold Top yapmışlar Les Paul gibi. Gold Top hikayesinde o rengi boyayabiliyorlar sadece diye yapmıyorlar mıydı? O dönem.
Bilemiyorum abi.
Abi Fatih niye geldin oğlum sen burada?
<laughs> Bilmiyorum abi. <laughs> Beni berbere gitmiştim. Gelsene 2 dakika dedim. Ben tamam geldim yani buraya. Otur bir şey diyeceğim dedim.
<laughs> Ben konuşacağım he de dedim değil mi sana?
Ha.
Beni onayla dedim. Ne bileyim abi, garip yani.
Gold Top'un olayını bilmiyorum ben.
Ha, ben öyle kalmış aklımda. Yanlıştır. Mor güzelmiş ama mor rengi. Bir sonraki gitarı mor yapalım.
Mor. Ne moru?
Ne bileyim ben işte bu mor gibi. Manyetik iki tane var. Humbucker manyetiği var.
Hı hı.
5 yol switch var.
Hı hı.
Ben bir tane Les Paul'e de 5 yol switch taksam.
Olmaz.
PRS olmuyor mu abi?
Olmuyor.
Ne farkı var abi?
Les Paul'e 5 yollu switch takamıyorsun mesela.
Neden ki?
Olmuyor. Switch arasına uymuyor. Switch var.
Yuvarlak boşluk olsun. Ben orayı bir de keseyim böyle şey gibi.
Hı hı. Hı hı.
Görüntü hiç önemli değil.
34 bin lira vermiş bir adama bunu.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ben Les Paul alıp onu modifiye, bu şekilde bir modifikasyona sokabiliyorsam zaten PRS de alabilirim.
Hı hı.
Almak istemiyorum. Çünkü anlamsız.
PRS konum olarak abi ne Les Paul ne Strat. Switch yöntemi Strat'tan almış ama manyetik dizilimi Les Paul gibi.
Tamam.
<clears throat> Gitarın gövdesi Les Paul gibi fakat Fender gibi bir tremolosu var.
Hı hı.
Gene 6 vidalı falan yani Fender yöntemiyle yapılmış bir tremolosu var yani.
Hı. Gövde Les Paul gibi, doğru bir arada.
Ve archtop yani. Archtop'ta böyle bir tremolo ancak çok kötü Çin malı gitarlarda oluyor ya. Les Paul ve ucuz tremolu.
Gerçekten mi? Hollow Bodies de var. Bilmem ne var. Floyd Rose'u da yapmışlar. Bu Floyd Rose'u yaptıkları bayağı sur olmuş bu arada.
Floyd Rose'lu archtop olmayan <clears throat> Floyd Rose'lu Les Paul çaldın mı sen hiç?
Archtop olmayan Floyd Rose. Hayır.
Tamam, çalan arkadaşlar var. <laughs> Bir de onunla Türkçe pop yapıyorlar bayağı Isparta'da.
Gerçekten mi?
<laughs>
Floyd Rose'u değildi ama o.
Floyd Rose, ah, tremolu pardon, <laughs> tremolu.
Tremolo. Tremolo. Epiphone Explorer 2 GT koyarsınız bak. <laughs> Çok komik oğlum. Les Paul şeklinde 6 vidalı tremolo var.
Evet, evet.
2 humbucker Bolton. Yani çok kafası karışık arkadaşın.
Allah Allah.
PRS'ten öyle kalmış. Bence <laughs> Gibson'ın o gitarın üretildiğinden haberi yoktur. <laughs>
Yoktur.
Bu marka bence ne Les Paul ne Strat'ım ben olayından gol yiyebileceğinin farkında olduğu için bizim kullandığımız ağaçlar dünyanın en iyi ağaçları illüzyonuna gidip bence öyle tokatlıyorlar. Çünkü abi bence özel bir şey yok gitarda ya.
Şimdi
Bilmiyorum, fikrimi değiştirin yani. Seven ve bunu hakikaten kullanıp başka gitar çalan arkadaşlar yazsınlar.
abi PRS'in bir numaralı olanı şu. Her gitarı aynı standartta. Gibson geleneksel 100 yıl önce nasıl üretiliyorsa hala aynı salak şekilde üretiliyor.
Aynı standarttaysa bu iyi bir şey.
Fender mühendislik şekilde.
Tamam, bu okey. Artı bir alır oradan ama Sur da öyle. Sur alır.
Abi yalnız yani 100 yıl öncesinin Üretimiyle üretilen şeyi mi, arabayı mı kullanıyorsun?
Öyle diyorlar yani Sur için.
O teknoloji bayağı yenileniyor. Hani
Yo tamam, aynı şeyi söyledim.
Gibson'ı demiyor. PRS için konuşuyor.
Aynı şeyi söyledim.
PRS iyi o zaman diyor.
PRS için mi?
İyi bir şey o zaman yani, evet.
PRS çok iyi. Evet. Gibson mesela North Star'ın ağaç işleme kopya CNC sistemlerini kullanıyorlar. Ama bu adamlar ikinci el metal işleme CNC'lerini alıyorlar. Metal işleme CNC'de hassasiyet şöyle diyeyim sana binde bir. Yani milimetrenin binde biri. Gibson'ın çalıştığı CNC'ler milimetrenin %1'e kadar hassasiyette. O 1-0 çok büyük.
Evet.
Şimdi öyle bir makine varsa ona göre işleme teknolojisini, ona göre kod teknolojisini, 3 boyutlu biçimlendirme teknolojisini altyapısını oluşturman gerekiyor. Daha hassas çalıştıklarını gösteriyor.
Hı.
Ve PRS'e baktığında öyle Gibson gibi kararsız belirsizlik yok. Gerçekten hepsinin milimetrik olarak sapları aynı kalınlıkta. Les Paul'de öyle değil. 10 tane Les Paul'ün arasından 10 Les Paul'ün arasından seçtim.
Meksika 10 tane gitar denedim ve hepsi Amerikan diyen tokatlar.
Bak farkındaysan Gibson'cılarda o yok.
<laughs> Hepsi dandik çünkü.
Evet. <laughs> Bunu dostum Endonezya malı 100 tane Endonezya F10 arasından seçtim. Gibson tokatlar değil mi? Lan falan diyorlar. <laughs>
<laughs> Söyledim.
Metal işleme makinalarıyla işliyorlar gitarları, ağaçları ki daha hassas.
Kiesel de galiba öyle yapıyor.
Kiesel'ın durumu çok garip ya.
Tamam, sonra gelelim ona. Ona da bir gelesim var çünkü. Başka peki yani bu ağaçlar çok kaliteli, inanılmaz ağaçlar. O ağaçsız olmaz. Bu sıcak tonlar için ağaç ve ağacın önemi ve ağaçlık. Bu yani. Bu gerçekten bu kadar önemli mi yani?
Ben hala Silver Sky'dayım abi.
Yanlışlıkla Silversky açıp duruyorum burada.
Hı hı.
<laughs> Ona bakıyor yani bir insan bunu neden yapar diye.
Başka bir yandaki sekmede de bir şey açmışsın geçmişte.
Yanındaki sekmede Ahmet'in önden kalan şeyleri var orada. Fotoğraflar var orada, o yüzden şey yapmak istemedim onu. Ne açayım abi? Mesela bu McCarthy diye bir şey var. Bu McCarthy özel bir luthiermiş galiba, sen söylemiştin.
Evet abi. Ha, Luther'in, evet Luther'in adı olmalı.
Ha bak hadi. Bak bir dakika.
Ha bak.
McCarthy 594 single.
Yaşa.
59 mu o? 594 59'u ne? Les Paul 1959 şey mi bu şimdi o zaman?
59 eşeğin Les Paul'ün dördüncü çeyreği.
Bir de utanmadan single.
<laughs> O 4 hep öyledir ya.
Yani al işte bak, Strat falan bir şey yok burada.
Fourth quarter.
Bayağı Les Paul bu. Hem de 59 yazmış. Utanmadan bir de ya. 4 de 24 şey mi acaba?
Bilmiyorum kaç per yok 24.
24 inç diye mi acaba? Ahmet bilir. 94'ün 4'ü ne acaba?
Dördünü bilmiyorum ama 59.
Abi şey yapın, Google'dan bakın, sonra biz biliyormuş gibi satalım burada millete ya. Pırıl pırıl ya.
Yorumlara yazın ya. Bu nedir abi bunun olayı?
<laughs> Bunu yayınla ama. <laughs> Google'dan bakın buradan satarız.
Scale length'i 24.594'müş. Scale length'i 24.594.
24. 25,5 değil yani.
Evet.
Milimetrenin binde 9'u kadar şey var. Değil mi? 94 kadar.
24.5 değil. Aynen o 594 yapmışlar onu. Peki bir şey soracağım. Sana bir gitarist gelip bir senaryo oluşturuyor ve bunun cevabının evet dostum senin gerçek bir PRS'e ihtiyacın var.
Hı hı.
Çok sıcak tonlar almak için falan gibi böyle bir cevabı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu senaryoda senden ne istiyor olabilirler ki PRS örneği?
Hı hı. Genel olarak ergen olması lazım. Strat veya Gibson arasında kalmış olması lazım.
Çok kararsız olması lazım.
Ve sırf sussun diye PRS mi öneriyorsun ona?
Ya da şöyle diyeyim sana. Strat'ı buna pazarlayan adamın çok başarılı olup aynı zamanda Les Paul'ü satan adamın da çok başarılı olduğunu düşün. Ve ciddi anlamda ikisinin arasında kaldığını düşün.
Ya da ikisini de hiç beğenmeyen biri mi olması gerekiyor?
Aa, şöyle bir şey var. Bak Gibson gerçekten sorunlu bir alet.
Ben hala tatmin olmadım. Hı hı.
Gerçekten sorunlu bir alet. PRS Gibson'ın hatalarından arındırılmışı gibi diyebiliriz. Gereken yenilikleri yapılmış gibi diyebiliriz. Nasıl ki Suhr.
Strat özellikleri de biraz eklenmiş galiba üzerine.
Evet abi, Suhr nasıl hatalarından arındırılmış Strat'sa PRS de hatalarından arındırılmış Les Paul gibi yaklaşabilirim abi.
Hı hı. Biraz daha Les Paul'e yakın ama galiba değil mi? Oradan başlıyor sanırım bu işi yapma.
Tabii canım, tabii. Les Paul'e yakın. Karakter olarak çok net Les Paul özellikleri var abi. Çok net. Archtop olması, gövde formu, single cut olması,
Hı hı. Bu gitar için konuşmuyorum ama yani genel olarak bu 594 için konuşmuyorum.
McCarthy.
Yani bir tane açayım gitarını.
Genel olarak hissiyatı, gitarın hissiyatı Les Paul'e şey yapıyor böyle, kaykılıyor. Tamam mı?
Ama işte
Form olarak, dış form olarak, kafa formu olarak, bilmem ne olarak, işte inlay olarak Fender düz dot şey kullanır. En basit, en düz nokta kullanır.
bu kuş ne alaka peki biliyor musun? Hikayesi.
Kuş bilemiyorum ya.
Bilen arkadaşlar lütfen yorumlara.
Old stock kuş, ne bileyim, hani kuş gibi uçarsın.
Her bir kuş da farklı bir türmüş. Onu da biliyorum. Yani bir tanesi işte biri kırlangıç, evet.
Kırlangıç, diğeri kartal, diğeri işte sığırcık.
Aynen. Peki bu markanın hardware kısmı, manyetik ve köprüler falan kendileri yaptığı bir şeyler mi bunlar?
Hepsini kendi üretiyor adam. Köprü, manyetik şeyleri.
Çünkü okudum patent tremolo falan diyor.
Doğrudur, kendileri.
İyi midir bu malzemeler?
Press'in mi?
Hı hı.
Ben akort kaçıran PRS duymadım.
Gerçekten mi?
Evet abi. Ne akort kaçırma şikayetiyle bana gelen PRS çok az. Yani 1000 gitardan eğer 10'u geliyorsa okey, problem vardır ama 1000 gitardan ikisi üçü geliyorsa problem yoktur yani.
O kadar iyi gidiyor yani şey olarak standartizasyon.
Evet, stabil. Evet.
İkna oluyor yavaş yavaş.
Yavaş yavaş loading, ikna loading şu an.
<laughs> Ben program sonunda sana PRS sattıracağım bir tane.
Komisyon alıyorsun değil mi bir de üstünden böyle?
Tabii oğlum.
Hanutçu. Ama bak bunda da önde şey, alt boynuz boşluğu var.
Ya bunu anlayabilirim. Bunu anlayabilirim. Bu estetik olarak bir şey koymuş, tamam, orada bir şey istiyor.
Ne anlam? Ha, oraya koymuş o. Anladım.
Göz onu arıyor. Şimdi bak ne demiştik? Formel olarak, dış form olarak, kafa konumlanması olarak vesaire Les Paul'den bir etkileşim var. Ama onun dışında tremolosu bildiğin Strat. Potans yerleşimleri, o elektronik dizilimleri, o sistemleri bildiğin Strat.
Evet aslında 3 tane var ama dördüncüsü şurada olabilirmiş gibi.
Evet abi, split sistemi falan filan gene Strat. 2 humbucker'ı var, 3 single'ı var. Adam, bak işin garip tarafı şu. Les Paul üzerinde 3 single düşününce çirkin. Ama adam Les Paul gibi bir formun üzerine 3 single koyabilecek kadar da başarılı. O da var.
Yakıştırıyor gibi oradan diyorsun.
Tabii ki canım. Onun için gerekli çalışması yapmış. Kapak mapak koymuş vesaire bir şey koymuş. Pırıl pırıl yedirmiş.
Ama yine bana yaratıcı gelmiyor.
Değil abi, değil çok.
Olan bir şeyin eksiklerini görüp pazardaki o açığı kapatmaya çalışan bir kurnaz bir arkadaş gibi geliyor.
Şimdi bana gibi geliyor, evet.
Yani böyle iyi bir tasarım, ne kadar güzel bir tasarım, ne kadar yaratıcı, ne kadar kendine has diyemiyorum yani.
Ne balık ne et.
Çok güzel bir soru var şimdi.
Sor abi.
Tamamen ben kendim bu soruyu şey yaptım.
Hı hı.
Hazar bana önermedi bu soruyu yani. Asla öyle bir şey yok. Ben kendim tamam. Bir sene PRS'in başına geçeceksin.
Bir sene.
Bir sene.
Hı hı.
Markayı alıp da headless gitar yapmaya falan çeviremezsin. Öyle bir şey yok da. Genel havasından çok ayıramazsın. Yeni belki branchler açabilirsin. Yeni dallar ya da yeni bir yola doğru sokabilirsin. Ne yapardın o bir sene içerisinde? Bir sene olmasının nedeni de bu boyda bir firmanın hareket ettirmek için bir sene gibi bir şeye ihtiyacın olabilir o yüzden.
Sen diyorsun bana, baba PRS'in başına geçiyorsun bir sene boyunca mı diyorsun bana?
Evet.
Tamam, kaç çalışanı var buranın?
Kaç var? Bakalım.
Neyse bakma, gerek yok. Ben sana söyleyeyim. Hepsini akrabalarımla doldururum önce. <laughs>
İsmini Mile Guitars yaparım, Şişhane'ye taşınırım.
İşte bunları yapamıyorsun.
PRS'te bir sıkışmışlık var.
<laughs> 293 çalışanı varmış abi.
Tamam abi.
Şimdi 300, 350 falan mı? Ya belki de düşmüştür pandemi falan.
Yok. Yok. Biz aşiret gibiyiz, kalabalığız. Heh, 1500 kişi doldururum oraya.
Sivaslısınız değil mi siz?
Temiz. Sırf güvenliğe.
<laughs> Güvenli.
<laughs> Tabii. Çünkü bir sene sonra almaya gelenler olacak.
<laughs> Geri vermeyeceksin sen.
Ne yapar? Önce o hali ilan ederim. Ondan sonra rakiplerimi ezerim.
Tamam.
Tabii canım.
Güzel.
PRS mi? PRS'e hapse atarım.
<laughs>
<laughs> Daha anlatayım mı? Bir çıkış noktası var, bir modeli var. Çıktığı dönem ve şey için güzel. Ama sonra bunu geliştiremiyor herif. Ya ne yapmış? Bütün yaptığı şey sadece bir single cut eklemek olmuş.
Single cut yapmış, bir de üstüne gitmiş strat yapmış. Ben de bağırıyor, bağırıyor yani.
Ya bir de öyle
Ben Les Paul'de yapıyorum, strat da yapıyorum diyor.
asimetrik ya onun boynuzu, hani bir şey daha yukarıda ya böyle.
Tamam.
Onu simetrik yapmış. Üç tane modeli var benim.
Evet.
Daha Silversky modelden saymıyorum ben abi yani.
Hı hı, evet. Evet yalnız. Evet, ben de saymıyorum. Sen ne yaparsın peki abi? Hala bak sen de bir şey yapamadın. Demek ki PRS'in yolu yol değil.
Hayır, yaparım.
Ne yapacaksın söyle.
Yaparım. Bir, önce modern bir gitar çıkarırım.
Hı.
Floyd Rose falan değil. Modern. Modern.
Tamam canım, Floyd Rose zaten 80'lerde <laughs> olan bir şey artık.
Neden? Abi şöyle ya, şöyle kolunu koyduğunda şu kolunun eğimi olan bir tane gitarı yok PRS'in. Niye yok abi?
Modern kavramı biraz açabilir miyiz?
Bütün çalanlar böyle mi çalıyor? Biraz daha ergonomik abi. Başka bir şey değil.
Ergonomik.
Ergonomik. Evet. Yani şu Strat'ın niye moderni? Çünkü arkada elin girdiği yerde ufak bir yeri yuvarlamış yani. Boynuzun içini düz olması gerektiği yerden yuvarlamış. PRS gibi tersten değil. 2 sene düşünüp. <laughs> Biraz ergonomi kazandırdım gitar abi. Yani bizim de PRS'ten etkilendiğimiz, bak PRS'ten etkilendiğimiz modellerimiz var. Üretmedik onları. Daha hala proje aşamasında.
Hı hı.
Ben vaktim olduğunda bir tane üretmeyi düşünüyorum.
Çok özür dilerim.
Hı hı.
Hala 24 Piezo'dayız. Yani bu klavyeyle gövdenin bağlanma şekline bakar mısın abi?
Hı hı. Onunla alakalı şöyle bir şey var.
Ya bu bahsettiğin ergonomi bu hikayelere mi adres edecek yani?
Evet abi. Paul Reed Smith
Ya olacak iş değil abi. Şuna bakar mısınız? Siz de bakın çocuklar.
bu dosyalar açıklanacak. <laughs>
Yani hani smooth olsun orası böyle.
Bununla alakalı çok güzel bir hikaye anlatacağım size. Gerçek bir olay. Çok samimi dostum Doğuhan Durgun. Teksas'ta okuyor. Gitar koleksiyoncusu. Bol bol da şeyleri, yapımcıları geziyor. Gittiği, gezdiği yerde mutlaka bir yapımcı varsa mutlaka ona uğruyor, konuşuyor ve Bu konuyla alakalı olmuş bitmiş her şeyi dinliyor. Hikayeleri not alıyor, kaydediyor. Bir gün Ed Roman'ı ziyarete gidiyor. Ed Roman'ı biliyor musun bilmiyorum. Öldü adam. Kızı işin başına geçti. Kızı da öldü. Daha doğrusu öldürüldü. Ed Roman Guitars şu anda hala herhalde çalışanları falan götürüyor. Şeyle konuşuyorlar.
Web siteleri ne kadar eski ya.
Abi çok eski. Boş ver, hiç girme o konuya. Paul Reed Smith'le şey konuşuyor. Ed Roman konuşuyor. Ed Roman Paul Reed Smith'in suratına karşı söylemediğini bırakmıyor. Siz böyle iyi yaptığını söylüyorsunuz. Böyle teknolojik şey yaptığınızı söylüyorsunuz. Fakat diyor hala şu elin girdiği yerde bir ergonomik bir durum yapamamışsın. Sen diyor dünyanın en iyi gitarlarını da yapsan orası kütük gibi diyor. El oraya geldiğinde stop oluyor diyor. Ve Ed Roman oraları düzelterek bir model üretiyor.
Ve öldürülüyor mu sonrasında?
Buradan görünür mü? Hayır ama adam çok yaşlı ya.
Ha.
Çok öyle.
Bahsettiğimiz Ed Roman'ın gitarlarına bakıyorum şu an. Onlar da hep.
Ed Roman'ın kendi modeli çok az. Yani Ed Roman gitar olarak çok az.
Evet, o hep
Adam genellikle bak burada mesela PRS çalıştığı modelleri var.
evet. Abstract Avanti mesela.
Adam bilinen ya da böyle klasikleşmiş, gelenekselleşmiş veya bilinen artık şey olmuş. O çizginin üzerine açmış, kendisini açmış, firmayı açmış.
Hı hı.
Gitarları, replikalarını demeyeyim ya.
Taklitleri diye.
Reprodüksiyonlarını yapıyor.
Ha, anladım.
Mesela burada bir tane PRS.
Hı hı.
PRS'in benzerini.
Abstract Avanti.
Evet, Abstract Avanti. Abstract ne demek?
Soyut.
Soyut. Kafa formunu değiştirmiş biraz. Ergonomi kısmına gel abi şuraya lütfen, senden ricam. Bak adam PRS'i ergonomikleştirmiş. Pırıl pırıl.
Yani bu bayağı neck through yapmış ama. PRS'te neck through gitar mı yok?
Pırıl pırıl. Abi set true olsun.
Hı.
Set neck olsun oraya.
Evet.
Fakat true olsun yani orası.
Tabii, ay, tabii canım öyle.
Mesela orada Rand diye bir yapımcı var.
Geldim.
Rand görünüyor mu Rand? Adam 100 tane gitar üretiyor.
RANT mi?
RAND. 100 tane gitar ürettikten sonra adam artık işi bırakıyor. İkinci el araba satıcılığı yapıyor.
Güzel.
Anlamış. Yüzüncü de anlamış. Olmuyor ya.
Bu. Adamın renkleri, kullandığı şeyler, kafa formu bilmem ne enteresan. Ama 80'lerin gitar Vivian Campbell'ın elinde vardı bir tane.
Bak Ed Roman'ın web sitesinde şu an şey yazıyor. If you like Rand guitars, you will love the Abstract Caligula. Kendi yaptığı versiyonu demin hani isim bulamadık ya ne şekilde ben varyasyon dedim sen şey dedin falan.
Caligula.
Replication of the Rand diyor.
Evet.
Replikasyon diye şey yapmış. Pardon abi, bu adamı anlatıyordun sen. Şu gitarı biliyorum bu arada.
Evet abi bak 100 tane yapmış sonra bırakmış. Ama Vivian Campbell'ın elinde var Whitesnake'te. Sol atarken elinde bu gitar var.
Bunda var.
Artık üretilmiyor adam ya, boş vermiş gitar gitar boş işler. Herif gitmiş şey yapmış.
Evet.
Ne derler ona?
Siz ne zaman bırakacaksınız abi?
Ne?
Gitar yapmayı.
Bıraktık abi.
Ne yapıyorsunuz abi?
Bir şey yapmıyoruz abi. Boş.
Biz ne yapıyoruz bu insanlarla Hazarcığım bunlar? Bıçak getirmiş, it kopuğu doldurmuşuz buraya.
Müziği bıraktıracaklar bize.
<laughs> Vallahi bırak.
Tahsilat yapıyoruz abi.
<laughs> Komisyon.
<laughs> Komisyon. Böyle bir diyalog kuruluyor aralarında ve Paul Reed Smith hiçbir şey demeden öyle dinliyor, dinliyor, dinliyor.
Hı hı.
Sonra hadi eyvallah diyor, çekiyor gidiyor yani. Doğuhan geliyor sonra yanına.
Hı hı.
İşte bir önce konuşmayı açar gibi bir tavır, böyle bir niyet, böyle bir şey falan. Adam açmıyor konuşmayı kesinlikle.
Yani ne oldu bitti orada kaldı. Adam öldü. Prensipli bir adam. Bu anlamına gelmiyor ki Ed Roman süper bir adam.
Tabii canım. Yani o da belli ki hayatı taklitle geçmiş.
Yani ama evet yani ama meslektaşları da bunu söylüyor. Kafasına vuruyor. Bu da ya klasik Amerikan pazarlama yöntemi abi. Bir şey satıyorsa asla değiştirmezler. Ne zaman ya herkes de olur ya da artık hiç kimse almaz.
Evet.
O zaman değiştirirler.
Şey gibi oluyor bir noktadan sonra galiba bu işte Strat firması Fender'in ve işte Les Paul firması Gibson'ın tıkanık birer vizyona sahip olmasından dolayı PRS de tıkanık.
Evet abi. PRS ama zaten şey doğmuş. Bana sorarsan abi PRS ne derler? Sakat doğmuş çocuk.
Zaten tıkanık yani.
Zaten tıkanık. Sen tıkanıklığın varyantını yapıyorsun.
Evet, aynen. Aynen onu söylemeye çalıştım.
Tıkanıklığın ayrı bir modelini yapıyorsun. Onda gideceği şey adında belli yani. Tıkanıklık var abi.
Okey. Var mı başka eklemek istediğin?
Var abi.
Ben tam ikna olamadım ama ya anladım evet yani.
Neyden? Ya zaten bak sen şu anda nasıl hissediyorsan, izleyici nasıl hissediyorsa ve ben nasıl bazı şeyleri anlatamıyorsam PRS de gerçekten öyle bir gitar.
Evet.
Yani PRS'i anlatmak için bundan daha iyi bir şey olamaz yani.
Bunun yani PRS seven ve PRS kullanan en azından ve bundan çok memnun olan sevgili gitarist arkadaşlar lütfen yorum yazsınlar veya bana özelden de yazabilirsiniz. Senin bilmediğin şunlar şunlar var diye.
Sana özelden niye yazsın oğlum? Ne yazacak sana özelden?
Ne bileyim abi oradaki kırlangıç aslında var ya şu kırlangıç falan işte.
Gonenc abi nasılsın? <laughs> Abi seni seviyorum.
Hani belki public yazmak istemez falan.
Yorum yazmak istemiyordur belki.
Public.
Ya fark etmez bir şekilde bunu aktarmak isteyen varsa lütfen bize ulaşın ve aktarın. Çünkü bunun bu kadar sevilmesini anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum abi.
Abi görüntü var. Başka bir şey yok.
Bence yok. Bence görüntüsü de güzel değil.
İnsanların içindeki o ağaç fetişini ortaya çıkarıyor. Bak.
70'lerdeki mobilyalar gibi duruyor.
Abi o kıvrımlar, mıvrımlar, kesikler o tamamen ağacın ışığın girme açısı, ağacın desenini gösterme, kenardan çizgi beyaz bir kontür gösterme falan.
Karanlık böyle.
Bunların üzerine oynanmış ışık oyunları, başka bir şey değil. Ama ona baktığımda onu görüyorum yani. Başka bir şey değil yani. Onu çıkar plastik koy oraya, benim için aynı form. Plastik olmuş, ağaç olmuş.
Tabii zaten blueprint gibi konuşuyoruz ya.
Evet, evet, evet.
Ben de çok önemsemiyorum yani.
Şey diyor abi ama ağaç bilmem ne falan filan. Ya tamam onun yerine başka bir ağaç koysa sen gene aynı maymunluğu yapacaksın.
Peki bu gitarla mesela hala Custom 24 Piezo'ya bakıyoruz. Bu gitarla duman çalabilir miyim? Ben bu tonları alır mıyım?
10 numara alırsın abi. 10 numara alır.
Alır mıyım ya?
Neye alıyorsun ya?
İkna oldum. İkna oldum o zaman.
Neye alıyorsun abi?
Hadi gel.
Bir de buna amfi alman lazım ve ikisinin toplamı 300 liraya geçmemesi lazım.
İkna oldum şu an.
Bak şimdi bizim bir dayı oğlu var. Ben ona sana çok güzel bir tane ayarlayacağım. Bilmem ne yaparım ya. 10 numara sen okey abi okey falan filan diyorsun. Tamam anlaştık. <laughs> Burada şey girer, müzik girer, anladın mı? Ses kısılır, müzik girer.
Hangi müzik abi?
<laughs>
Hadi kapattık güzel.